Demir çağırıyor.
Koklat ona bir kere Demir. Koklat. Koklat bir kere.
Koklat, koklat, elindekini koklat.
Koklat, verme. Hayır sen değil, o koklayacak.
Sen değil. Sen değil anneciğim, Leo'yu koklat.
Koklat Leo'ya. Gel. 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 Otur. Hayır. Bak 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 bak. Bak namussuzluğa bak. Gel. Hadi bakalım. Yaramazlık yok. Otur. Otur.
Gel.
Evet, otur de.
Otur. Otur. Gel. Gel.
Evet. Şu anda enerji patlamaları. Çağır geldi.
Gel. Gel. Demir daldı artık.
Otur. Aa, otur. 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 Hayır, bilmiyor musun? Gel bakalım. Otur. Otur bilmiyor. Öğrenecek ama. Otur. Evet. Şimdi köpeğimizi önce alıştırmamız lazım. Clicker sesine. Gel bakalım. Diyor gel. Hadi bakalım. Aferin sana, bravo. Kokuyu al. Evet. Evet, clicker sesine alıştırayım onu. Yani sesle beraber bir ödül geliyor. Önce onu çözmesi lazım kafasında. Diyor şşt, in aşağı. Aferin. Aferin. 3 tane yeter. Şimdi gel komutu elimizi yana vurarak çağırmaktır. Yani şu. Gel bakalım. Gel. Gel. Aferin. Bravo. Bravo sana. Aferin. Ne yaptım? Gel dedim. Geldiği anda ağzına değdiği anda clicker'a bastım. Gel. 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 Aferin. Burada burada. Aferin. Gel bakalım. Gel. Aferin.
Otur.
Eğilme.
Otur.
Ver. Aferin de. Şimdi aç elini bana bak de.
Aferin.
Öbür elini al ödülü. Ayaktasın artık.
Hı hı.
Aç elini. Otur de tekrar. O ne yerdeki şansa sünger mi?
Otur. Otur.
Aferin de. Verme. Aç elini sağa.
Aferin.
Bana bak de öbür elini de.
Bana bak.
Evet.
Aferin.
Bana bak.
Evet. Bravo. Bravo Ufakla. Aferin Ufakla.
Ver şimdi elini.
Otur de.
Otur de.
Otur da önce. Evet, oturdu.
Otur. Bana bak.
Evet, bana bak de.
Bana bak.
Evet, bakıyor, ver. Aferin size, bravo. Aferin. Gel bakalım. Otur. Bravo. Bekle orada. Bekle. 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 Hayır, otur. Aferin sana, bravo. Bekle orada. Leo, bana bak. Bana bak. Aferin. Bekle orada. Bekle. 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 Aferin sana. Kısa kısa başlıyoruz. Aferin.
Bekle. Bekle.
Hayır de.
Bekle. Hayır.
Otur de.
Otur. Otur.
Bekle de.
Bekle. Bekle.
Kelimeyi söyleyerek geri geri git.
Bekle. Bekle.
Hayır de.
Hayır.
Otur de.
Otur. Otur.
Aferin de.
Aferin. Bekle.
Bekle.
Bekle. Bekle.
Hayır de.
Hayır.
Otur de.
Otur.
Evet. Bekle.
Bekle.
Demir dur.
Bekle.
Evet, git üstüne şimdi. Hayır de.
Hayır. Otur.
Otur.
Otur. Otur.
Devam.
Otur.
Aferin.
Aferin.
Bekle.
Bekle.
3 adım git.
Bekle. Bekle.
Git şimdi üstüne. Ver.
Aferin.
Evet, çok güzelsin. Sakin. Sakin. Evet, bravo. Bak böyle. Böyle de sevdirebiliyorsun ısırmadan. Aferin.
Hala bitmedi ya.
Bravo sana. Aferin sana. Aferin benim bebeğime. Bravo. Bravo bebeğime benim. Göbeğimi kaşınıyor. Aferin. Mesela bilmiyor. Bizim içtiğimiz bir şeyi bilmiyor. Sıcağı bir kere koklaması lazım. Gel bakalım Leo. Leo. Şimdi bunu bir kere koklayıp bardağın sıcak bir şey olduğunu anlaması lazım. Evet, bir kere ağzı yandı. Niye bunu yapıyoruz? Şimdi bardakların hepsini artık sıcak zannetmesi lazım. Ama soğuk bardağı hiçbir zaman koklatmayacağız. Yani biz bir şey içip yerken köpek gelmeyecek. Şimdi zaten bunun sıcak olduğunu biliyor ya artık. Diyecek ki ya o içtiği şey zaten sıcak, bana göre bir şey değil. Bak geri geri kaçıyor. Görüyor musun? Ama asla artık soğuk bir şey koklatmayın. Bunu herkese tembihle. Soğuk bardak koklatmak yok artık. Tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım. Gel aşkım. Gel aşkım, gel gel. Aferin benim bebeğime. Aferin benim bebeğime. Bravo. Hayır, otur, bekle. Bana bak. Yat. Yat. Diyordur ki ne diyor bu? Yat. Evet, hiç bilmiyorsun. Hiç bilmiyorsun. Öğreneceğim.
Hayır. Otur.
Öğreneceğim.
Otur. Yat. Yat.
Evet, bravo.
Aferin sana.
Gel. Gel, aferin. Otur bakalım. Bravo. Bana bak. Aferin sana. Yat. Yat.
Aferin sana, bravo. Bekle orada. Bekle. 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 Aferin sana, bravo. Bravo. Leo'ya bugün 3. günümüzdeyiz. 3. günde otur, bana bak, gel, yat, bekle. Bu komutların hepsini öğrendi. Daha 15 dakikada yatı öğrettik Leo'ya. Leo daha çok küçük, 3,5 aylık civarında. Ama çabuk öğrenen bir köpek. Poodle'ları zaten bu yüzden çok seviyorum. Çabuk öğreniyorlar. Umarım çok güzel bir ömrü olur. Aşkım, çok güzel ömrün olsun.
Bekle. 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 Bekle.
Evet, kapıyı kapatabilirsiniz.
Bekle.
Görüşürüz yarın.
Görüşürüz. Bekle. Gel Leo. Bekle. Bekle.
Yürü.
Bekle. Bekle. Bekle.
Şşt, dışarı, dışarı çıkar. Çık dışarıda.
Bekle.
Dışarı, dışarı.
Bekle. Bekle. Otur.
Hayır.
Hayır. Otur.
Bekle.
Bekle.
Evet. Havlaması normal.
Bekle.
İstemediği bir şey çünkü şu anda.
Bekle. Bekle.
Otur. Hey, hey. Bu da ne biliyor musun? Hadi ver artık mamamı. Sinire bak, sinire. Sinire bak. Küçücük bir şeyse sinire bak. Senin dediğin olmayacak. Hayır, benim dediğim olacak. Ne? Yataktan çıkartıyorsun. Ah, çorap buldu. Al o çorabı. Peçete nereden bulmuş onları o?
Peçete. Yatağı nasıl sıkıştırmış bir de ya.
<laughs> Mutfağa alma.
Aa.
Şimdi pes edeceksin. Evet. Otur. Otur. Ne? Kime kızıyorsun? Bekle orada. Şşş, bekle. Hayır, bekle. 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 Şşş, bekle. Hey. Bekle. Şşş, bekle. Hey. Hey. Hayır. Bekle orada. Otur. Sinirliğe bak. Bunu koyduk da ellemiyoruz. Bekle. Biz onay vereceğiz. Öyle yiyecek. Çünkü bak delirdi. Bekle.
Bana bak. Leo bana bak. Bana bak. Bana bak. Aferin. Al bakalım. Al. Aferin. Şimdi gel. Elimizi içinde şöyle yavaş yavaş kurcalıyoruz. Gel bebeğim bu tarafa. Aynen. Yavaş yavaş kurcalayabilirsin. Bunu neden yapıyoruz? İşte obje koruma dedim ya. Yarın öbür gün köpeğimiz obje korumaya geçmesin. Yani seni ısırmaya çalışmasın.
Hı hı.
Bu anlamda evet. Bir yandan aferin de güzel ses tonuyla.
Aferin.
Bravo benim aşkıma.
Aferin benim aşkıma.
Evet, severek kalkabilirsin. Sev, bravo de ve yükselebilirsin.
Bravo, aferin.
Şimdi kendi kendine yesin. Bunu bu şekilde yapıyoruz, tamam mı? Mutlaka. Neden?
Afiyet yapmışım, yer misiniz?
Gördüm yaptığınızı. Evet, biz burada çalışacağız. İş yapacağız gerekirse. Köpeğimiz de o şekilde orada oturacak. Bekleyecek bizi.
Öncelikle herkese merhaba. Alper Bey ile yollarımız Alsancak'ta kesişti. Dükkanında geçerken başka bir köpeği eğitirken. Orada hemen ilk iletişim numarasını, işte nereden iletişime geçebilirim diye bekledim. İşte profilini inceledim, YouTube'daki videolarını inceledim. Dedim ki tamam, yani gerçekten bir eğitmen ve çok güzel eğiteceğini düşündüm. Toy Poodle cinsinde bir köpeğimiz var ve ev içi çiş, kaka, ısırma, işte bekleme, birçok şeyin eğitimini aldık 5 günlük. Çok memnun kaldım. Hatta diplomamızı bile aldık. Gayet çok memnun kaldık. Çok teşekkür ediyoruz. Herkes bence tercih etmeli Bobi Koleji'ni.
Evet.
Bugün mezuniyet günümüz.
Evet.
Küçük Leo'muz mezun oluyor. 5 gün benim için çok keyifliydi. Her şey için teşekkür ederim öncelikle size.
Ben teşekkür ederim.
Birkaç tane küçük hediyemiz var size. Öncelikle sizin köpeğinizle olan bir portresi.
Aa, teşekkür ederim. Çok güzelmiş. Bak.
Daha sonra Leo'muzun tek başına olan bir fotoğrafı hatıra olarak ve mezuniyet diploması oğlumuzun.
Evet. Ay, çok teşekkürler.
Artık keyifli bir ömrü olacağına inanıyorum. Burada artık sizde top. Yani bu uzun bir yarış diyelim. Bu uzun yarışta bayrağı size verdim. Bu bayrağı siz en hızlı şekilde götürmek için çalışmak zorundasınız.
Evet.
Unutmayın bunu. Çalıştığınız müddetçe karşılığını alırsınız. Ben inanıyorum ona. O çok tatlı.
Ben de Çok teşekkür ederiz.
Gel bakalım birazcık ben seveyim. Ben teşekkür ederim.
İyi ki <laughs> Alsancak'ta yolumuz kesişti. İyi ki denk geldik.
Evet, iyi ki de her şey bir nasip kaderdir. Orada bizi görmeniz bir anlık, bizi aramanız onun da hayatını değiştirdi.
Evet. Aynen öyle.
Umarım çok güzel bir ömrü olur.
Çok meydan oldu yani.
Evet, evet, çok güzelsin. Çok seviyorum.
Her şeyi öğrendi.
Oh.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Otur de. Evet oturdu. Evet oturdu. Bana baktı, evet.
Ver.
Ver şimdi.
Göster ona, göster.
Aferin. Aferin size. Bravo. Bravo sana da Demir. Ben teşekkür ederim.
Bekle.
Evet, kapatabilirsiniz.
Ne oldu, gidemiyorsun? Bekle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Bekle.